Samet abi uyan Samet abi.
Ay ne oldu Hasan, oyun başladı mı? Geç mi kaldık? Ne oldu? Elendik mi?
Abi bu sefer oynayamayacağız.
Nasıl oynamayacağız oğlum? Burada baksanıza kadar pro oyuncu ben, sen 3-5 kişi kaldık. Şampiyon olacağız ve buradan kurtulacağız.
Abi kurtulamayız. Üçümüzün çıkacağı bir yol buldum ben.
Ne yolu ya? Ne yolu? Çıkmanın bir yolu yok ki buradan.
Var abi, ağlama.
Ne söyle.
Ay bak sol çaprazındaki kapı var ya, şurası bak, şurası şurası şurası.
He, ne olmuş o kapıya?
O kapının hemen ilerisinde araba var. Oradan vın basarız, Allah kaçarız he.
Of ya arkadaşlar, o arabaya nasıl bineceğiz ki? 50 tane burada asker var. Pro oyuncu in şuradan, düşeceksin ya, sakatlayacaksın bir yerine. İn aşağı atla.
Yavaş yavaş in, yavaş yavaş.
Allah Allah. Şuraya bak. Bu ne? İzleyiciler like atarsa pro oyuncu dansöz mü olur? <laughs> Pro oyuncu like atmanı istiyor mu?
<laughs>
Hayır mı? Hayır mı? Hasan sen istiyor mu? Dur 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 dur.
İstiyorum istiyorum.
Dur ben de istiyorum arkadaşlar, bir like atarsa. Pro oyuncunun dansöz hali nasıl olacak acaba? Çok komik olacak. <laughs>
<laughs>
Şu tipe bak, şu tipe bak.
Tipe bak lan. <laughs>
<laughs> Şu tipe bak, şu tipe bak. <laughs> Oğlum Hasan <laughs> bir şey diyeceğim.
Tipe bak lan. Abi ne bana bakıyorsun? Tip burada.
F5'e bas, F5'e.
Ha, lan abi ne olmuş bana?
Dur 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 dur. Bir şey diyeceğim ya. Benim aklıma çok iyi bir fikir geldi.
Ne oldu?
Hasan vallahi kaçmanın yolunu buldum. Kaçmanın yolunu buldum. Oley.
Abi yolunu ben bulmuştum zaten.
Hayır be. Askerler varken nasıl çıkacaktık?
Orayı bulamamıştım ben.
İşte benim aklıma fikir geldi. Sizler bu şekilde dansöz kılığında olduğunuz için bu askerler hiç hayatında dansöz görmemiştir. Muhtemelen şaşıracaklar sizi görünce. Bak şu sağ tarafa gidip şurada dans edin, tamam mı? Bakalım dans etmeyi öğreteyim size. Geçin şuraya, geçin şuraya. Şimdi şarkı söyleyeceğim, siz de birazcık dans edin. Vel esmeyamidi hurra hurra esmeyamidi.
Evet.
Broncuya bak ya. Broncuya bak Hasan. Şuna bak, sanki doğuştan dansöz. Neyse güzel güzel öğrenmişsiniz işi. Şimdi ben kapıya doğru yanaşacağım. Sizler de dans edeceksiniz. Bu şekilde, tamam mı? Hasan sen sağdan git, ben soldan gidiyorum. Sen sağdan git. Aynen aynen aynen, böyle haberimiz yokmuş gibi. Siz ne yapıyorsunuz lan?
Evet arkadaşlar, bu yarışı biz kazanacağız.
Ha, aynen, siz yarışı kazanın, biz kaçıyoruz. Şöyle. Arkadaşlar sağdan aynen. Broncu bu tarafa doğru gelme. Broncu diğer tarafa doğru git. Diğer tarafa doğru gidecek ha. Ha, askerler size baksın.
<laughs> Oğlum bunlar ne lan? Dansözler nasıl girdi içeri arkadaşlar? Neyse güzel dans ediyorlarmış. Birazcık izleyelim ya. Allah. Gelin gelin. Lili.
Tamam. Kaçıyorum şöyle, Allah. Aha vallahi kaçtım. Vallahi kaçtım. Hani lan araba? Hani araba vardı burada? Araba yok. Aa, acaba burada olabilir mi arkadaşlar? Şöyle bakalım, garaja benziyor burası. Şöyle kimse gelmeden. Allah! Oğlum burada adam var lan. Squid Game askeri. Dur dur dur. Elinde silah da var. Aa! Evet. Oğlum iki tane asker var. Arkadaşlar bunları bir şekilde vurmam lazım. Allah bana bakıyor, bana bakıyor. Şöyle arka tarafa bakalım. Buralarda bir silah bulursam onları yok edebilirim. Aa, işte silah buldum. Arkadaşlar sessizce almalıyız.
Ya birader 3 aydır eve gitmedim ya. Hanım da bizi bekliyor. Ne yarışmaymış bitmiyor.
Oha, adamlar 3 aydır buradaymış.
Allah Allah, silah aldım. Ses çıktı. Ses çıktı. Dur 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 şuradan. Aa, biri gitti.
Lan kim var orada?
Ben varım. Ha, şöyle sen de git. Allah, silah sesleri çıktı. Şimdi arkadaşlar güvenlikler gelmeden hemencilik buraya toplanalım. Bu ne lan? Bu ne oğlum? Allah, mermiler var. Bütün mermileri topluyorum. Bütün mermileri topluyorum. Oo, burada daha bir sürü silah var. Tamam, bunları alalım. Burada ne var? Bu varmış. Hemencilik çıkmam lazım buradan. Hasan'la Pro oyuncuya da silahlarını alalım. Tamam, onları da aldık. Şimdi arkadaşlar şaşırtmam lazım bunları. Oha, zırh da var. Tamam, bunları da alalım. Bunları da alalım. Tamam şöyle. Allah, Allah, askerler geliyor. Askerler geliyor. Askerler geliyor.
Ne oluyor? Ne oluyor? Güvenlikler kim var orada?
Arka tarafta, arka tarafta, orada değil.
Arkadaşlar koşun, ileri gitmişler.
Vallahi gidiyorlar. Vallahi gidiyorlar. Oo, son anda kurtulduk arkadaşlar. Az daha yakalanıyordum ya. Ya şimdi Hasan'la Pro oyuncuyu kurtarmam lazım. Bu kim la? Bu ne oğlum? Küçük Squid Game. Aa, Hasan!
Abi ne oldu?
Burada bebek Squid Game var. Bunu vurmadım yani. Diğerlerini öldürdüm. Al bunlar senin. Silah attım. Şunu da al, şunu da al, şunu da al. Pro oyuncu nerede?
Proncüye çarp geliyorum.
Mermileri al. Pro oyuncu da gelsin. Pro oyuncu da gelsin.
Gel gel.
<laughs> Yalnız bir şey diyeceğim.
Geldi geldi geldi.
Ben sizinle böyle oynayamam bu oyunu ya. Bu ne ya?
Nasıl bize ne var ki bakayım?
Oğlum dansözsünüz siz, tipinize bakın ya.
Anam ben hala böyleyim lan.
Ben böyle oyuna odaklanamıyorum arkadaşlar. Lütfen like attınız, dansöze çevirdiniz. Abone olun, normale dönsünler ya. Hadi abone olun, abone olun. Yukarıdaki abone doldurun. Uhu, işte normale dönmüşsünüz. Pro önce al al bu silah seni. Şunu ne yapalım Hasan? Fikri olan var mı?
Bunu yetimhane mi versek?
Vallahi şuraya koyuyorum Hasan. Gelip bulsunlar bunu burada. Aha.
Tamamdır, hadi gidelim artık.
Dur, dikkatli olun, dikkatli olun. Aha, araba. Vallahi araba burada Hasan. Araba burada, araba burada. Koşun koşun koşun.
Ben demiştim işte araba var diye.
Bir tane daha araba var. Gelin arkadaşlar, gelin, kaçma vakti, kaçma vakti.
Bas bas bas.
Benzinim yok Hasan. Niye gitmiyor bu? Broncu.
Nasıl demek?
Sen ne yapıyorsun oğlum? Bu bebeği niye getirdiniz buraya? Lan araba da ezilecek. Durun. Allah Allah. Hasan bunu bıraktım ben. Niye getiriyorsunuz bunu?
Başının üstünde, başının üstünde. Abi hasta o, hasta. Yazık değil mi?
Ana, hasta mıymış bu? Vallahi ben de üzülmüştüm buna. Pro oyuncu al bunu, al bunu, al bunu.
Hı hı.
Vallahi teşekkür ederim. Oo, konuşuyor lan bu. Konuşmayı öğrenmiş. Dur oğlum dur, orada askerler olmasın. Pro oyuncu dur. Allah, gördü bizi, gördü bizi.
Hey, ne oluyor orada? Kimsiniz siz?
Biz hastayı götürüyorduk. Hastaneye götüreceğiz.
Aa, minik evlat. Geleceğin frontman'i o.
Ne? Geleceğin frontman'i mi? Oğlum bu değerli bir şeymiş. Evet, kare kafa.
Size yardım edeyim mi, ister misiniz?
Lütfen lütfen yardım et. Arabayla bunu hastaneye götürelim değil mi Hasan?
Evet, vın vın.
Tamam arkadaşlar, çabuk bunu yetiştirelim. Onun sağlıklı olması lazım. Geleceğin frontman'i o.
Koşun koşun arkadaşlar, koşun. Hadi hadi hadi, acele edin.
Samet abi.
Hadi hadi, ne?
Gel gel, in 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 abi in.
Ya ne oldu Hasan ya? Hadi gidelim.
Abi adam diyor ki kurabiye oyunu oynatmadan gitmezsiniz.
Ya oğlum kardeş, sen demedin mi gidebilirsiniz diye?
Ya daha kotamız dolmamış. Bir oyun daha kotam var.
Bir oyun kotam mı var? O zaman yapalım hadi gençler ya. Oo, oyunmuş kurabiyeymiş. Yeşil ışık kırmızı ışık yok mu ya? Hasan hangisini yapacaksın sen?
Fırın çekil lan. Fırın çekil, burası benim. Fırın yürü git. Yürü git fırın, vallahi burası benim, yürü git.
<laughs> Üçgeni ben aldım.
Oğlum yürü git lan.
Üçgeni ben aldım. Vallahi aldım.
Oğlum lan ne silah çekiyorsun lan?
Oğlum birbirimize savaşmayın ha. Birbirimize savaşmayın. Ana, Arkadaşlar bakın şurada küçücük küçücük şeyler var. Bu üçgen şeklini yapmamız lazım. Böyle aha, aynen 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 şöyle etrafını. Şu turuncu yerin dışına çıkmayacağız mı Hasan?
İçine girmeyeceğiz.
Nasıl lan, ben direkt içine yaptım. Bakayım nasıl yapıyorsun. Tamam etrafını alıyorsun işte ya. Tamam doğru doğru. Proje sen dikkatli yapın bak, bu adam bizi vurur ha. Kimse ölmesin bak, kimse ölmesin. Ne gülüyorsun lan? Çık şuradan. İttirme beni, konsantratorumu bozuyorsun. Bitti. Hatta fazla bile aldım.
Bakayım. Öf, efsane olmuş.
Oy.
Bir de gel benimkine bak.
Mükemmel mükemmel. Seninkilere bakalım. Bu ne yapmış? Bu ne lan? Oha, bu dışını da almış. Oğlum pro oyuncu öleceksin bak.
Lan proje ne yaptın?
Pro oyuncu dışını niye aldın sen? Manyak mısın? Dışını niye alıyor? Düzelt çabuk, düzelt çabuk, yoksa adam seni vuracak.
10 saniye süreniz kaldı.
Çabuk Hasan, çabuk düzelt şurayı. Çabuk düzelt şurayı. Adam vuracak yoksa. Çabuk düzelt. Süre bitti. <gasps> Lan sen kime sıkıyorsun lan? Lan sen kime sıkıyorsun? Nerede lan bu? Nerede bu?
Buradayım. Yarışmayı kaybettiniz ama sizi götürebilirim.
Lan sen bizi götürsen ne olur lan? Sen bizi götürsen ne olur? Projeye vuruyorsun bizi.
Abi ne zaman gidiyoruz?
Üsküdar'a giderken aldı da bir balık.
Abi bin bin bin. Sessiz ol abi, sadece bin.
Oğlum adamda bozuka varmış. Adamda bozuka varmış. Niye söylemiyorsun Hasan?
Sessiz.
Hasan niye söylemiyorsun?
Ben nereden bileyim? Ben nereden bileyim abi?
Evet gençler. Bebek nerede? Hastaneye götürecektik.
Vallahi bebek nerede? Bebek yok. Geri dön. Geri dön. Geri dön, bebeği al.
Bebek nerede?
Bebek nerede lan?
Bebek.
Bebek orada kaldı.
Lan!
Aa, seni süreceğim ben araba.
Lan!
Püh, Allah seni. Bebek de gitti. Ya bir şey diyeceğim. Ne yapacağız sen böyle ya? Tek gidiyorsun.
<laughs> Gel gel.
Gel şuraya. Allah Allah.
O bebeği nasıl unutursunuz? Bebeğim, hemen almam lazım onu.
Hasan Hasan dur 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 dur. Ne oldu?
Benzin yok. Benzini bitirmiş ya. Benim hemencilik onu almam lazım. Efendimiz olacak o.
Hasan silah çıkar, silah çıkar, silah çıkar. Efendim mi olacak?
Vuruyor.
Al sana efendi. Al sana efendi.
Ya bıraktım.
<laughs>
Ya yürü git, ben sana konuşmuyorum ya.
Oğlum ne fark eder? Ha sen vurdun ha ben vurdum Hasan. Sonuçta Squid Game yerinden kaçtık değil mi?
Ya bana bana bana.
Kaçmayı başardık. Burada bir tane daha araba var Hasan.
Oha!
Ne oldu, ne oldu?
İnşallah benzini vardır.
Var mı? Dur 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 dur.
Aa. Ama burası benzine benziyor.
Şuraya benzinlik değil mi? Şurayı şöyle al.
Ben hemen benzin alıp geliyorum, bekle. Arayacağım.
Nereden alacaksın?
Var mı var mı var mı var mı benzin benzin benzin.
Bakalım arkadaşlar buralarda benzin var mı?
Vallahi yok.
Aa Hasan çöl zombileri. Kaç arkaya kaç. Allah Allah. Böyle dikkatli ol Hasan, çok kalabalıklar.
Çok fazlalar.
Çok fazla.
Çok fazlalar.
Oo.
Zombiler bırakın bizi. Samet Parlak Hasan bizi yok edecek.
Lan velet biri git.
Ah şöyle geri kaç, geri kaç, geri kaç, geri kaç, geri kaç.
Çekil.
Geri kaç. Buradan sık, buradan sık, buradan sık. Var mı başka yere? Geliyor, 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 geliyor.
Uhu.
Allah Allah.
Yemeğim var be.
Oğlum onu yeme, yeme.
Aa!
<laughs> Onu mu yedin cidden? Allah.
Yedim abi, ne yapayım?
Oğlum bunlar çürümüş çürümüş. Çürük et.
Ana zehirlendim lan.
İğrenç.
Araba anahtarını buldum. Bekle geliyorum.
Ver bana, ver bana, daha arabayı çalıştırmamış, benzini yok diyor ya. Hareket ediyor.
Vallahi ediyor.
Hani benzin yoktu? Sür sür sür.
Abi ne bileyim hiç benzin kokusu gelmiyordu.
Köye sür köye. Kokuyla mı benzin anlaşılıyor? Senin ben kafana. Köyden bir yemek bulalım ya. Saman mamam var. Gel ekmek yapalım. Dönsene sola, nasıl sürüyor?
Tamam bekle la, bekle la.
İn aşağı, in aşağı, in aşağı, in aşağı, in aşağı. Şimdi bunları mı avlamamız lazım? Ne yapalım ya?
Bunları yesek abi.
Hasan dikkatli ol.
Oh hepsinin yeri gözüktü.
Hazır mısın?
Hazırım.
Bu koku da ne? Ulan Hasan yine mi pıtlattın?
Lan ne kokusu?
Ulan Hasan savaşta da. Hasan zamanımı şu an, zamanımı niye pırtlattın ya?
Ya dur hadi dur, savaş hadi savaş.
Ne oluyor? Ne oluyor? Kime saldıran?
Biziz Samet Parlak ile Hasan. Şöyle yavaş yavaş gel, yavaş yavaş gel. Adamlar bizi göremiyor bile.
Saldırı altındayız.
Aynen kral.
Allah Allah Allah, Hasan dikkat et, dikkat et. Çok sert çıkıyor şu an. Vallahi bizi vurdu.
Feci vuruyorlar.
Arkadaşlar herkes buraya toplansın.
Allah Hasan alarm verdiler. Vallahi alarm verdiler. Gel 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 gel, şöyle arkadan gel, arkadan gel. Takip et beni.
5 de düştü, 5 de düştü.
Takip et, takip et, takip et, takip et.
Tamam. Ya ben 5 tane düşürdüm, 6. düşürdüm, bekle.
Aha vallahi şurada kafadan vurdum. Ulan burada biri var. Bu ne lan? Tipe bak.
Abi köylüleri öldürme.
Adam vurma, adam vurma, adam vurma. Futbolcu köylü var burada. Onu da vurdum. Allah burada ne var lan? Bebek var.
Küçük bebek burada ne yapıyor oğlum?
Bebek ne işi var burada?
Sizi anlattım herkese. Sizi anlattım. Öldürecekler şimdi.
Ne? Bize herkese anlattın mı?
Ne yaptın?
Evet, öldürecekler sizi. <laughs>
Lan biz seni koruyalım dedik.
Ne demek lan?
Sana yardım edelim dedik.
Yardım etmesinden beni bırakıp gittiniz orada. Herkesi öldürdünüz biliyorum.
Ne yapıyor?
Abi o zaman yapılacak tek bir şey var.
Ne var? Hayır Hasan, küçük çocuğu mu vuracaksın? Saçmalama. Bu çocuk daha 3 yaşında.
Şaka yaptım, şaka şaka.
Manyak seni. Ama ben buna ne yapacağımı biliyorum Hasan. Bak şimdi.
Ne yapacaksın lan?
Şurada köylünün tipe bak. <laughs> Bu tipe bunu emanet etsek ve ömrü boyunca bu çocuğu o büyütse nasıl olur?
Bence sana değil.
Hadi bakalım.
Hayır, bırakın beni. Ben frontman olacaktım. Frontman.
Anca anca sen de topman olur. Merhaba kardeşim. Bunu sen büyütürsün artık. Merhaba arkadaşlar. Tabii yine büyütürüm. Ay koca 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 hoş geldin koca koca.
<laughs>
<laughs> Gördün mü, seni çok sevdi. Sana emanet ha, bunu besle. İleride front kel olacakmış. Yaparsın artık bir şeyler. Merak etmeyin, biz de misafire her zaman bakarız. Tamam Hasan, artık buradan gidebiliriz. Askerler gelmeden kaçalım. Muhtemelen frontman ve adamları buraya gelecek Hasan. Kaçmamız lazım. Çabuk ol, çabuk ol, çabuk ol.
Çabuk koşun koşun. Bir sürü kişi kaçmış. Çabuk olun, yakalamamız lazım onları.
Hasan in şuradan ya, hızlı olmamız lazım. Kime diyorum?
Lan ben gayet hızlıyım, bir yürü git bak senden hızlıyım.
Hani gel gel, nerede hızlısın? Gel bakalım gel.
Abi ters tarafa diyorsun, gel buradan gideceğiz.
Ya Hasan deve yavaş gider, yavaş, bunu öğren artık.
Yani kanka yetişemiyorsun bana, ne oldu?
Ne var ne, geçiyorum geçiyorum, al al geçiyorum.
Aa geçti lan.
Bin şu arabaya, bin arabaya.
Ya ne arabası ya, Allah Allah.
İn bak, düşeceksin, sağdan soldan gitme bak, ne yapıyorsun?
Ya Melikcan abi.
Allah! Hasan dur dur, dayan dayan, nereye düştün? Ben de geliyorum.
Sayma gel, sayma gel.
Selamun aleyküm. Burada ne var? Yeşil ışık bebeği Hasan, çabuk içeri gel, çabuk içeri gel. Selamun aleyküm.
Kaç, kaç.
Oo, biraderler hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sen ne yapıyorsun burada?
Ben yeşil göz.
Allah Allah, görüyoruz. Yeşil göz. Hasan bunun niye gözleri yeşil?
Abi öyle olmuş.
Doğumdan mı yeşil? Lan sen lens mi takıyorsun, doğumdan mı yeşil?
Ben doğuştan yeşilim, evet. Ve o kızın gözlerine bakarsam bizi vuramaz.
Allah Allah. Acaba doğru mu söylüyorsan dinleyelim mi? <gasps> Hasan gözleri birazcık tehlikeli gibi.
Tut taşı onu.
Baksana gözlere. Gözlere bak gözlere.
Tamam. Bayağı tehlikeliymiş.
Tamam lan tamam, gel kucağıma gel. Hasan ben bunu kucağıma alıyorum. Bebeğe doğru tutacağım, bakalım bir şey olacak mı?
Yürü arkana geçeyim ben senin.
Gel gel. Oha kırmızı ışık diyor. Dur kıpırdama kıpırdama. Ne olur ne olmaz. Aha yeşil ışık. Kırmızıda gideceğim Hasan, bu sefer bir deneyeceğim bakalım ne olacak. Allah ateş ediyorlar, ateş ediyorlar.
Aha.
Dur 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 dur. Kırmızıda dur Hasan, ateş ediyor. Kırmızıda ateş ediyor. Durun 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 durun.
Lan oğlum çalıştırsana şu gözlerini.
Oğlum bunun gözleri bir işe yaramıyor. Hasan salladı galiba. Koş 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 koş. Hasan yanmıyor lan kırmızı.
Aha koş.
Koş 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 koş.
Koş. Lan koş.
Galiba bozuldu. Gözlerden bozuldu. Aferin lan, gözler işe yaradı. Adamsın ha. Bu çıkışı buluyorum falan filan mı demişti?
Biliyorum demiş. Nerede çıkış?
Lan çıkışı biliyorum demiştin.
Ya ben çıkışı bilemem demedim ki. Benim bilgim buraya kadardı.
Lan ne demek buraya kadardı?
Dalga mı geçiyorsun lan sen?
Yok abi ne dalga geçeceğim ya.
Hasan ne yapalım biz şimdi buna?
Efendim abi.
Ne yapalım sence buna?
Bilmiyorum ki abi, ne yapalım? Ne yapsak ki şimdi?
Bekle. Kızın ayağını kırıyorum. Çocuğu map'in ortasına koysan. Hop. Koy map'in ortasına, kırdım ayağını.
Tamamdır, koyuyorum. Koydum çocuğu yapın ortasına.
Aa, beni niye buraya koydunuz lan? Yürüyemiyorum zaten.
Şimdi sen bebekle oynamaya devam et. <laughs> Bebek şimdi onu vuracak Hasan. İzle izle izle.
Biz nasıl çıkacağız?
Aa!
<laughs> Hasan bunun gözler mözler yalan.
Ne oldu lan?
Bebek tek attı vallahi, kafası dönüyor bebeğin. Bizi de bulmadan çıkışı bulmamız lazım. Çıkış duvarlarda falan olabilir mi Hasan? İyi bak, köşelere bak, köşelere bak, kenarlara bak.
Sağ tıkla abi. Nereye sağ tıkla?
Fake duvar falan olmasın. Hasan ben buldum. Aynen aynen ben de onu diyecektim.
Ya var ya, ben çok zekiyim.
Sarmaşıklar sarmaşıklar.
Ben olmasam.
Aferin lan. Aferin lan.
Bir daha vur. Neyse.
Aferin lan. <laughs>
Abi bak vallahi vururum.
Aa, vuramaz ki, vuramaz ki, vuramaz.
Ay bak içinden vururum.
Lan bak beni sinirlendirme Hasan. Sarmaşıklarını kırarım ha. Sarmaşıklarını kırarım.
Kırmızı abi.
Sarmaşıklarını kırarım. <laughs> Arkadaşlar atayım mı Hasan aşağı?
Evet abi. Gel gel. Gel gel.
<laughs> Şaka yaptım, şaka yaptım lan. Hasan ekmek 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 ekmek. Ekmeğe elinde olana su bile dokunmaz. Neydi öyle bir laf vardı.
O su içene yılan bile dokunmaz ama sen bilirsin.
<laughs> Evet, ekmek elinde olana da su bile dokunmaz.
Gel lan buraya, gidiyoruz.
Aa, bırak beni. Hasan vallahi frontman gelecek.
Arabamız nerede bizim arabamız?
Vallahi frontman gelecek.
Tamam.
Arabaya götür. Arabaya götür.
Ya tamam, arabamıza gidiyoruz.
Deveyi boş ver. Arabaya götür. Tamam araba şurada hadi. Koş.
Deme zaten.
Oh. Enayi enayi.
Deme deyip deyip durma.
Oh, oh. Enayi beni taşıyor arkadaşlar. Enayi taşıyor beni. Aa, lan. Aa, aa, lan.
Evet, hoş geldin abiciğim.
Hoş buldum Hasan. Arabayı ben süreceğim. Geç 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 geç.
Tamam. <laughs> Beni almadın.
<laughs> Evet Hasan gel hadi gel.
<laughs>
Gel gel gel.
Herhalde sen yine aşağı inmek istiyorsun abi.
Gel gel gel.
Anlamadım da.
Gel hadi gel gel, yetişebilirsen gel.
Geleyim mi abi?
<laughs> Tamam gel, silahı doğrultma Hasan. Silahı doğrultma. Tehlikeli oyuncaklarla oynama lütfen.
Allah.
Gidiyorum gündüz gece.
Bilmiyorum ne haldeyim.
Aa, Hasan tarihi eser galiba.
Aha dur bakayım abi şu solda.
Bu ne lan? Ağaca bak.
Yok be ne tarihi. Aha su var be.
Oğlum bu ağaç var ya 1000 yıllık, 1000 yıllık.
Gel gel su değilsen gel suyu çek abi.
Su mu? Vallahi bayağı susadım ya. Ekmek yiye yiye var ya dilim damağım kurudu. Sadece ekmek yiyoruz ya. Oğlum bu ne lan? Ben hayatımda böyle bir su içmedim Hasan. Bu nasıl bir su?
Bu tat mineralli mi bu? Bir şey diyorlar ya ondan mı acaba?
Allah Allah.
Değişik tadı var.
Maden suyu mu? Nedir la bu? Mineralli harbiden. Böyle bir ekşi bir tat var değil mi? Bir ekşimsi bir tat.
Oh birader bir işedim var ya.
Evet. Ne?
Ne?
Lan lan yürü git lan. Yürü git lan.
Arkadaşlar bu olacağım galiba. Çok kötü Hasan, ben sana demedim mi kötü diye? Ben sana demedim mi kötü diye? Sen diyorsun ki iyi diyorsun, tadına güzel diyorsun.
Ya yürü git, maden suyu sen buna.
Ya bırak ya bırak, iğrenç.
<coughs>
Bura ne lan? Bura ne oğlum? Bura ne ya? Sirk mi bura?
Ne oluyor birader ya?
Hasan burası sirke benziyor.
Cambazlık mı yapacağız?
Dur bir bakalım ne var burada.
İn.
Aa, Hasan sirke bakalım, sirk. <gasps> Oğlum burası sirk değil lan. Cam oyunu.
Ben sanki bunu tanıyor gibiyim ama.
Evet evet evet. Yalnız bir şey diyeceğim Hasan, kimse yok.
Lan! Hani kimse yoktu.
Ah!
Bu kim?
Sen kimsin lan? Merhaba arkadaşlar. Ben Burak Oyunda. <laughs> Ya. Oğlum ne diyorsun lan? Ne diyorsun oğlum? Şaka yaptım ya. Ben onu çok seviyordum da. Minecraft'ı bıraktı. Tek kaldı. Sen yarışmacı değil misin? Ne işin var burada? Lütfen söylemeyin. Aramızda kalsın ama ben kaçtım gizlice. <laughs> Büyük ödülü almaya geldim buraya. Demek öyle ha. Hasan büyük ödül varmış oğlum buranın sonunda.
Büyük ödül var.
Kimse de yok. Yarışmacılar, askerler, kimse yok.
Yani hile yapabiliriz demek bu herhalde değil mi?
Aynen aynen, ödül alıp kaçalım mı, ne diyorsun?
Olur. Evet.
Tamam kanka, tamam kanka, biz üçümüz paylaşalım tamam mı ödülleri, beraber paylaşalım. Şöyle atlıyoruz. İlk önce seni önden götürmek istiyoruz. Ödülü ilk sen al çünkü. Oo, oley, gelin gelin arkadaşlar, burada bir şey yok. Tamam Hasan koş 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 koş.
Nasıl lan?
Oley be oley be. Atla kanka, senin adın neydi? Benim adım Cafer. Cafer aslanım benim be. Biraz çapraz atla bak, düşeceksin ha. Oha, dümdüz atlıyor, hepsini geçiyor lan. Cafer adamsın Cafer.
Allah Allah.
Sağ mı sol mu Cafer? Var mı fikrin? <laughs> Hasan dur oğlum, adama ne yapıyorsun? Oha!
Oha!
Oha dur dur.
<laughs>
Evet arkadaşlar, hepsini biliyoruz. Hepsi güzel gördüğünüz gibi. Tamam Cafer, bravo bravo. Adamsın sen, iyi ki varsın. Atla atla hepsine. Geçiyoruz.
Abi abi abi.
Ne?
Oğlum bu camlar kırılmıyor Hasan. Demek ki bütün camlar sağlam.
Bu nasıl oluyor abi? İkisi de kırılmıyor.
Bakayım Hasan. Vallahi bu da kırılmıyor. O da kırılmıyor. Hasan koş lan, hiçbiri kırılmıyor. Oh, oh, oh.
Koş koş lan, geçecek lan.
Cafer dur, Cafer dur.
Lan geçecek.
Lan durun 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 durun. Alo. Ya Cafer, Hasan, niye bu kadar acele ediyorsunuz?
Ne oldu?
Adamlar bu kadar salak olabilir mi sizce?
Ya abi vallahi 2 saattir demek ki yapmamışlar burayı yani. Geçiyoruz vallahi.
Ya görmüyor musunuz? Sahte camları yerleştirmemişler. Bakın hepsi sağlam yani. Aha atlayayım da görün. Aa, Cafer! Olamaz! Hasan gördün mü? Gördün mü?
Yazık oldu Samet abi ya. Gençlik çocuktu.
Vallahi ben de üzüldüm. Cafer'i sevmeye başlamıştım aslında. Neyse Hasan, burada %50 şansımız var. Sağ mı sol mu?
Sağ.
Bunu izleyicilerimiz belirlesin. Arkadaşlar sağ mı sol mu? Bakıyorum sağ diyorlar arkadaşlar. Şöyle sağdan atlayalım Hasan. Atla. Oo!
Yeah be.
İşte bu be. İşte bu.
Bakalım.
Ve oy!
Su var.
Bir sürü su var. Tamam, elmas da var. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Bir şey diyeceğim ya. Çölde bulabileceğimiz en iyi şeyi bulduk arkadaşlar. Temiz su. O daha deminki sidikli sudan sonra karnım çok iyi oldu be. Hadi Hasan, geri dönüş vakti.
Çabuk gelin çabuk, askerlerimizi kurtarmamız lazım. Ulan burada ne olmuş böyle?
Efendim maalesef kurtaramadık. Çok fazla ölümüz var. Ama iyi haber, küçüğümüz burada yaşıyor.
Baba kaçtılar.
Bu...
Herkesi de öldürdüler.
Ah be oğlum ah be, korkma, bir daha böyle bir şey olmayacak.
Hasan hadi acele et, acele et. Gelmeden millet kaçmalıyız. Çok ses çıkarttık ya.
Tamam yürü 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 yürü.
Çok ses çıktı ya. Vallahi çok ses çıktı. Hasan sen süremiyorsun bunu. İn şuradan. İn şuradan.
Ya al bin arkadaş, al bin arkadaş ya.
Ya sonuçta ehliyetimiz var arkadaşlar. 18 yaşını geçince ehliyet alabiliyorsunuz. Ben de 18 yaşında almıştım.
Bizim yok mu?
Yok tabi, senin ne ehliyetin var?
Evet yok ama Minecraft'ta var.
Bisiklet. Ancak bisiklet ehliyetim var. Başka ne olabilir ki Hasan? Başka da hiçbir şeyin olamaz.
Ya he he.
Ha. Aa!
Lan!
Hasan vallahi F5'te bakıyordum. Niye bana yolun bittiğini söylemedin?
F5'teydim.
Frontman askerleri. <laughs> Ne yapacağız?
İnin arabadan, buraya gelin, sizle konuşacağız.
İnelim mi? Hasan araba gitmiyor oğlum. Bunları nasıl ezeceğim? Araba gitmiyor.
Nasıl lan?
Vallahi bozuldu. Yukarıdan düşünce araba bozuldu.
Bozuldu tabii yukarıdan aşağı düşerken.
Evet.
Son ikazım, inin gelin hemen.
Neyse ineceğiz artık.
Ah, tamam abi.
Dur.
Abi mi ne diyelim buna?
Sakın sakın silahını gösterme.
Ne diyelim buna? Ne diyelim?
Sakın silahını gösterme.
Ne diyelim? Ne diyelim buna? Ne diyelim? Abi mi desek?
Adam.
Adam. Evet adam. Ne adamı lan oğlum?
<laughs>
Niye şaşırtıyorsun? Geldik abi. Abi. Abi.
Geldik adam.
Kalan tüm yarışmacılar ölmeseydi sizi burada öldürürdüm. Ama sonra sadece siz kaldınız. O yüzden sizi affediyorum.
Nasıl lan? Hı? Sona biz mi kaldık? İkimiz mi yarışacağız yani?
Burada ölümüne dövüşeceksiniz ve sona kalan kişi arkamdaki bütün hazineyi alacak.
Oo, altınlara bak.
Sona kalan altınları mı alacak?
Evet, altınları alacak.
O zaman biz ikimiz altınları alıp buradan gidelim, olur mu?
Olmaz. Erkek erkeğe karşılıklı yumrukla dövüşeceksiniz.
Yumrukla. Hasan, yumruklarımın tadına bakmak istiyor mu? Oğlum niye hemen vuruyorsun? Niye hemen vuruyorsun? Daha başlamadı ki.
Bekle bekle bekle. Görüşüyormuş gibi yap. Ben sana plan atayım, tamam mı?
Ne yapacağız? Ne planımız ne?
Bak şimdi ben sana 2-3 tane vuracağım, sonra döneceğiz onlara sıkacağız, tamam mı?
He, silahla mı vuralım diyorsun?
Evet evet. Allah sana.
Tamam ama dur dur.
Allah sana.
Dur vurmadan önce.
Aferin, böyle devam edin.
Evet şöyle vuruyormuş gibi yapalım Hasan. Ah bacağım.
Allah.
Hasan çok sert vuruyorsun, biraz yavaş vurur musun lütfen? Seni çok kötü yaparım.
Gel. Gel.
Hasan mısın nesin?
Lan.
Altınlar için ben seni satarım. Paraları basarım.
Asıl ben seni satarım.
Ben kızlarla paraları yerim. <laughs> Oh, öleceksin Hasan. Öleceksin. Aa, o ses de ne? Yukarıdaki uçağa bak Hasan, yukarı bak.
Oha.
Hani uçak nerede lan?
Sık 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 sık. Yes be, yes be.
Yes.
Yes.
Aşağıya.
Hayır.
<laughs> İşte görev tamam. Arkadaşlar bütün altınları alabiliriz. Altınlar, altınlar.
Al bunları, al bunları, al bunları, al bunları.
Allah Hasan dur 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 dur. Öleceğiz ya, al şu ekmeği de. Hadi Hasan hadi, merdivenim bitti.
Lan çekil, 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 bir saniye çekil. Allah Allah.
De bu kadar.
Ha?
<laughs> Arabamız nerede? Araba yok. Hasan çölden yürüyerek mi gideceğiz?
Ara.
Ne yapacağız?
Eyvah.
Hasan şuraya bak, şuraya bak, müziğe bak. Oo!
Yardım.
Dikkat et, dikkat et, dikkat et.
Yardım.
Yardım et bana, yardım et.
Kim lan bu? Lan ne? Dede.
Aa dede hoş geldin.
Dede, dede.
Oo arkadaşlar dede de bizi kurtarmaya geldi. Cansın ya.
Sonunda kurtulduk be. Yuppi.
Evet arkadaşlar, umarım izlerken eğlenmişsinizdir. Daha fazla böyle video için like atıp abone olmayı unutmayın. Samet Parlak peluşlarından hala almadıysanız sol alta tıklayıp alabiliyorsunuz. Biz yeni videoya geçiyoruz. Orada görüşürüz. Siz de tıklayıp gelin. Ekranda tıkla gel, tıkla gel. Bay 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 bay.